Burası 49,5 dönüm, 50 dönüm bir yer, 50 dönüm bir yer. İçerisinde 1720 tane gemlik zeytini var. Hepsi 10 yaşında, 11 yaşına girecek şu anda. Zeytin tarlamızın içerisinde sulama havuzumuz var. 500 tonluk büyük betondan yapılmış bir sulama tarlası. Kendimize özel trafomuz var. Kendi özel sondajımız ve su kuyumuz var. Bütün zeytinler damlamalı ve bu sene buradan 28 ton zeytin aldık. Özellikleri bunlar. Kendi yolu var. Ana yola 250 metre, Dikili'ye denize 5 kilometre. 10 yaşında 11. yaşına girecek işte bu yaz sezonunda 11. yaşına girecek. Kendimiz diktik zeytinleri. Tarlanın tamamı toprak, iyi bir toprak, iyi bir cins toprak. Ve zeytinlerimizin cinsi de gemlik cinsi, sofralığın gemlik cinsi. Yani bu gemliğin çekirdeği küçük oluyor, eti büyük oluyor. Etli bir zeytin, büyük kalibreli bir zeytin.